Şu oyunu da bir satamadım gitti ya. Anne şimdi zamanı mı ya?
Bu Zekiye beni çıldırtma, zaten gelmişler bana. Sen ne yapıyorsun orada?
Oyun kodluyorum.
Ne oynaymış acaba? Seni o kadar üniversitede yolladık. O kadar para verdik. O kadar yol masrafı, yol masrafı. Ortada bir şey gördüğümüz yok Zekiye.
Anne hani benim amacım bu ya. Kodlama okuyup kodlama yapmak ya.
Oo, ben anlamam Zekiye Hanım. Ha bu yere şimdi süpürgeyi getireceğim Zekiye. Bak ha buralar bir bal dök yala olmasın, bir olmasın bak diyorum sana. Sen ya bu işlere girişeceksin ya ben sana girişeceğim Zekiye. Anladın mı beni?
Anladım.
Aferin.
Süpürmeyeceğim ki zaten. Sanırım annemin dediği yoldan gitmem lazım. Ya ben para bulacağım, iş yapacağım ya da annem bana girişecek. Ne yazsam? Kolay yoldan nasıl zengin olunur? Ha, şimdi. Sanırım yapabilirim ya. Diyor ki, yenilikçi olun. Ben bu geleneksel aile yapısıyla biraz zor yenilikçi olurum. Girişimci olun. Ben ya belli bir yaşa geldim ya. Kime girişeceğim? Bir de diyor ki birikim yapın. Bir bakayım kaç kuruşum var. Aa! Cüneyt Arkın mı desem? Kadir İnanır mı desem?
Ben hiç inanmadım.
Ya canım babacığım. Boy desem boy, post desem post. Buyur babacığım.
Ya kızım bizim ailede en son boy 1.57.
Olsun, boy babacığım buyur.
Ya sen beni bir översin, para istersin. Ya bir seversin, yine para istersin. Böyle bakıyorum koltuğumu falan düzeltiyorsun, yine para isteyeceksin.
Ay babacığım sen de. Senden bir şey rica edeceğim ama çok korkuyorum.
Ya kızım söyle, ben senin baban değil miyim ya? Söyleyeceksin tabii.
Söyleyeyim o zaman.
He.
Bana çok cüzi bir miktarda para lazım.
Ne kadar istiyorsun benim?
Yani 500 bin. Ama 100. Tamam 50-50 olsun.
Kork! Benden kork ne olursun, benden kork ya.
Ama dolar varsa dolar bazında da olurdu ama sen de.
Ya kızım sen ne dediğinin farkında mısın?
Öf baba ya sen daha demedin mi geçen gün? Denizde kum bende para. Lütfen baba ya. 50 bin lira senin için para mı ne olur?
Şaka şaka yaptım ben. Hanım! Hanım koş.
Ne oldu yine Mehmet?
Senin kızın ne istiyor biliyorsun?
Ne istiyormuş benim çözüm?
Baba abartma.
Para istiyor.
Ver de Mehmet, genç kızı da dışarı çıkarken parası olacak.
Ya ben bilmeyeyim mi para vermesini, sen ne öğreneceksin?
Aa, bizim Mehmet'in paralar yine uçtu, Mehmet yine çıldırdı.
Yok. Ne kadar istiyorsan biliyorsun.
Ne kadar istiyorsun çözüm söyle bana.
500, 100, 1000.
Ee? Ne ne?
Hem de dolar pazısında.
Ne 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 ne?
Ya pazı sen bilirsin sen oraları.
Bazında babacığım, bazında.
Benim çözüm oyunlar yüzünden icralık oldu. Gelecek kapı migreni tuttu Zeki. O evden migreni kumu getir benim daha zamanları yine akar. Ulan sen ne yapacaksın o parayı?
Yalandan yalandan. Ya anne, oyunda son bir kodlama kalmıştı, ona lazım.
Oo bana kodlama değil. Mehmet bana kodlama değil.
Sen şımardın bunu.
Oy geldiler bana.
Hem anne, senin kolundaki o altınlar ne? Bir tanesini versen ölür müsün?
Onlar şey rehabilitasyon.
Sen
Annem rehabilitasyon takmaz baba.
Yok yok.
Bana bak Zekiye. Ben bu altınları o müzevir Leyla'nın kırkısını yiyerek yapmışım. Hayatta vermem sana. Ayrıca sen o babanın kolundaki antikayı görmüyor musun? Ha bu dedesinden kalmaz antika saati. Git onu al. O 500 bin, 100 bin, 50 bin lira eder. Ölürüm de vermem altınları. Ölürüm de vermem.
Ya bir başlıyorsun tak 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 daha da susmuyorsun ya. Yemin ederim motora bağlıyorsun. Uy, baş başa kaldık. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba? <laughs> Neden? Antika.
Ben de bilmiyordum. Alırdım yoksa.
Babacığım ne olur, babacığım ne olur.
Zekiye.
Babacığım altını bana ver.
Zekiye lütfen.
Baba ne olur.
Zekiye.
Baba saati bak.
Zeki. Fatih. Fatih senin Fatih.
Aa, bir tane altın vereceksiniz. Bu da işe yaramadı Zekiye. Ne yapacaksın şimdi? Ne anan para veriyor ne baban. Kodlama da yarım kaldı. Ne mesajı bu? Bana mesaj gelmez böyle kolay kolay. Allah! Sonunda oyunun satılmış. Başardın Zeki, başardın. Kodlama yaparak bu zamana kadar satamadığın oyunu bir anda sattın. Demek ki neymiş? İş ana baba parasında değilmiş. Bütün iş bu zamana kadar çalıştığın girişimci ruhun ve azimli çalışmandaymış. Şimdi bir annemi babamı çağırayım da. Anacığım! Baba! Ya kızınız başardı. İşte yeni bir girişimci doğuyor.